Evet Nurdan Hanımcığım, sizden mi önce yorumu alayım, en son mu sizden alayım? Şimdi Karadeniz olarak yolu açmak mı istersiniz?
Yok, en son benden.
Bence sizden başlayalım, bir yolu açın.
Öyle mi yapalım?
Buyurun.
Tamam. Benim daha önce yediğim karalahana çorbalarına benzemiyor açıkçası. Tuzu eksik ama hani tuz koyabilirsiniz diyeceksiniz ama tuzu eksik.
Evet.
İçindeki malzemeleri pişmiş. Hani böyle kıtır kıtır ağza gelmiyor fasulyesi falan. Sadece mısır konserve mi?
Evet.
Mısır birazcık konserve olduğu için onda bir hafif bir şeylik var, kıtırlık var. Ama bana karalahananın tadı böyle çok baskın geldi. Yani bilmiyorum, böyle bir hani o şey lezzeti almadım. Lahana daha baskın. Yani lahana çorbası evet ama hani böyle salçası, suyu falan daha tadı olur ya, onu almadım.
Ama o şekilde lahana tadı, yani lahana olması gerekiyor zaten.
Hani suyundaki tat.
Hani ben şimdi mısırı ya da fasulyeyi yani yoğun koysaydım bu sefer diyeceksin ki lahana.
Yok yok, yoğunluğundan bahsetmiyorum da o suyundaki o salçasındaki bir aroma olur ya şeyi.
Neyinden? Tamam, tadı iş, tat yani. Evet. Ama bundan fazla da yani Kadir Bey gördüğünüz gibi yani çok salçalı. Hani ben buna biraz daha koysam bu sefer lahana belki hani salça tadı olabilirdi.
Belki baharatı olabilir. Yani o lahananın
Yani fazla koysaydım.
Yani karalahananın bir
acı tadı geliyor.
Hani,
acılığı mı geliyor?
Evet, evet, evet. Tuzu zaten hani söyledim. Tuzunu hani ekleyebilirdik belki.
Evet, tuzu eksik. Eksik.
Peki o acılığını almak için ne yapması gerekiyordu?
Hani belki dediğim gibi belki karabiberi falan birazcık daha olsa lahananın acılığını bastırabilirdi.
Şimdi
Lahana
karalahananın her çorbada muhakkak bir acılığı oluyor mu? Yani sizin daha önce içtiğim çorbalar hiç benzemiyor dediniz ya. Onlarda karalahananın acılığı gelmiyor muydu?
acılığı gelmiyor. Lahana tadı tabii ki geliyor. Sonuçta karalahana çorbası.
Peki siz yaparken lahanaya ne uyguluyorsunuz acılığı gitsin diye?
Ben çok fazla yapmıyorum ama anneannemle annem çok fazla yapıyorlar.
Nasıl yapıyorlar yani mesela acılığı gitsin diye karalahana aşamalarında?
Onu güzelce yıkayıp hani acı suyunu çıkarıyorlar muhtemelen. O acı suyunu çıkardıkları zaman suyuna geçmiyor acılığı.
Hani ne bileyim tuzla limonla mı oluyorlar yoksa yıkayıp sadece sıkıyorlar mı ıspanak sıkar gibi?
Yok, olmuyorlar. Yok, olmuyorlar ama o acı suyu geçmiyor.
Bizimkiler böyle yapıyor.
Nurdan Hanım, yapmadığınız bir çorbayı da bu kadar eleştirmenize şaşırdım doğrusu.
Şu anda lezzetli bir çorba içmediniz.
Yok.
Bir Karadenizli olarak beğenmedi çorbayı. Kıvam olarak nasıl olmuş?
Bilmem ben yani biz böyle yapıyoruz Kadir Bey.
Bu ana yemek mi şu anda çorba mı?
Doyurucu bence. Yani bir çorbaya göre doyurucu.
Biraz da şey yani bence lahanası da etkileyebilir. Ya Ordu mesela, ben orada yesem bu lahanayı daha bir farklı bir tad alıyorum. Belki de buranın hani lahanası farklı olduğu için de olabilir. O tat belki gelmeyebilir ama yani kıvamı belki evet bir tık acı bana da geldi. Ama kıvamı yani özleşmesi bence çok güzel olmuş.
Yani lahananın coğrafi konumuyla mı alakalı?
Yani şey evet. Yani ya Kadir Bey tabii ki yani ben şimdi en basiti annem bize gönderiyor, memleketten gönderiyor.
İstanbul'da yetişen lahana mı?
Daha bir tatlı oluyor yani. Buranın mesela sarıyorum daha bir sert oluyor.
O zaman Nurdan Hanım Rize'deki tadı mı aradınız siz bu çorbada?
Daha bir farklı oluyor.
Oradan yediğim için o tadı aramış olabilirim.
Yöresel ya evet oluyor ya, bu farklılık olabiliyor.
Peki afiyet olsun. Kıvam olarak şimdi çorba kıvamı mı ana yemek kıvamı mı?
Ana yemek kıvamında bir çorba.
Normalde de ana yemek kıvamında bir
Bu şekilde yapılıyor Kadir Bey bu.
Yani iki çeşidi yok.
çorba.
Tek çeşidi var, o da ana yemek olarak geçiyor.
Kıvamlı bir çorba. Yani çünkü içinde bir şey var yani en azından bakliyat falan var içinde.
Özleşmesi gerekiyor. Ben bunu hani...
O yüzden yoğun kıvamlı bir çorba zaten.
Peki davete uygun bulmadı sabah. Yani az önce de söyledi tekrar.
Evet ben zaten davete uygun hani değil de ya farklı bir lezzet olmasını istedim.
Anladım.
Ya o zaman ben neden katıldım ki?
Tattırmak istedim.
Yöresel bir çorba sonuçta.
Yöresel yani yani ben de yani mercimek çorbası yapayım. Hatta ya zaten bunlarda yapmak da zaten yok.
Onlar zaten yasak, yaptırmıyoruz.
Ha zaten yasak. Başkası olsa erişteli yapacak. Gene kendi memleketine ya Yozgat'ı ya farklı.
Anladım.
Ben onlara geleneksel bir çorba yaptım. Kendimi riske attım ve istediğim bir yorumu bulamadım.
Songül Hanım, risk alıp bu çorbayı yapmışsınız ama keşke yapmasaydınız.
Bakalım Nesrin Hanım nasıl bulmuş?
Tabii ki de.
Buyurun Nesrin Hanımcığım.
Öncelikle elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çorbanız güzel. Mısır tadını ben çok yoğun aldım. Konserve mısırdı herhalde. Tadı tuzu bana hitap ediyor.
Allah Allah.
Fakat mısırın tadını çok yoğun aldım.
Mısır yoğun.
Yani böyle konserve tadını aldım.
Bilemedim. Yani NURDAN Hanım lahananın baskın diyor. Siz mısırı diyorsunuz. Bilemedim ama ben...
Evet, ilk defa içmeme rağmen sevdim ben bu çorbayı.
Ha, <laughs> afiyet
İlk defa içtiniz.
İlk defa içiyorum.
olsun.
Benim ağız tadıma uydu.
Gerçekten. Afiyet olsun. Yani sevindim, mutlu oldum.
Ama evet, sadece mısır çok böyle konserve mısır tadı geliyor ağzıma sadece.
Denemiş oldunuz, tatmış oldunuz. Yani
O biraz.
Demek ki NURDAN Hanım gibi daha önce Karadeniz'de içmediğiniz için o aromayı aramanın derdine düşmediniz.
Yok, içmedim. İlk defa içiyorum. Evet, ilk defa içiyorum. Gürcü çorbası diye de geçiyor Kadir Bey bu.
Olabilir, doğrudur.
Evet, Gürcü.
Her yörede farklı isimler var Karadeniz genelinde.
Bir de bir şey dikkatimi çekti. Bu çorbanın içerisine şey konuyormuş, iç yağı. Siz de koydunuz mu?
yok hayır ama o çok ağır oluyor. Ha biliyorum ben onu.
Hı, evet. Hı.
Ha iç yağını.
Normalinde bunun tarifinde iç yağı olması gerekiyormuş.
Evet doğrudur. Ama biz dediğim gibi
Evet.
Ben bir Rizeli olarak bu yorumu NURDAN Hanım'dan beklerdim açıkçası.
koymuyoruz.
Niye iç yağını sormadın NURDAN?
Koymuyoruz biz.
Evet, iç yağını sormadım.
<laughs> Unuttun mu?
Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Yoksa siz mi koyuyorsunuz?
O da biliyormuş demek ki.
Belki de iç yağı olmadığı için ben o şeyi bulamadım.
Ya biz koymuyoruz.
Bizde koyuyorlar.
Ya annem de koymuyor mesela. Yok bilmem biz ya hiç kullanmıyoruz. Ağır geliyor diye koymuyoruz.
NURDAN Hanımcığım, sizin de Karadenizli olmanızdan şüphe ettim açıkçası. Karalahana çorbasının içerisinde iç yağ olur.
Ama hani Karadenizler yaptığında o evde o iç yağ kokusu
Tabii de damak zevki farklı
Lahana
bir sarar.
olabilir.
olduğu zaman yani mesela sarma da sarsalar bizimkiler mutlaka iç yağını koyuyorlar.
Nesrin Hanım araştırmacı gazeteciliğini bir kez daha ortaya koydu.
Yani demek ki farklı lezzet.
Görmüş olduğunuz gibi Karadeniz'i NURDAN Hanım'ın gözünden kaçtı ama Nesrin Hanım'ın gözünden kaçmadı.
Evet.
Afiyet olsun ablacığım.
Teşekkürler.
Şeyma Hanım, nasıl buldunuz çorbayı?
Öncelikle ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Benim çok damak tadıma hitap etmiyor.
Hı hı.
Ama yoğunluğu biraz evet yoğun. Bana şey geldi, ekşi geldi. Biraz ekşimsi tırak geldi.
Hı hı. Evet aslında acısını da aldım yani. Bunu o suya koyuyorsunuz önce.
Evet, bekletiyorsunuz.
Sonra bayağı evet beklettim, ovdum. Tekrardan hatta <clears throat> hani fark ettiyseniz böyle hani kaşıktan sizi yormuyor yani.
Hı hı.
Hani bazen erişte olur en basiti. Bunu diyorsunuz ya hani davet menüsüne uygun değil.
Evet.
Ama şöyle kaşığı aldığınız zaman hiç bakın sizi yani Görüyorsunuz.
Evet.
Hiç parça parça hani kıydım, acısını almaya...
Çekmeye uğraşmıyorsunuz demek istedi galiba.
Yani zorlanmıyorsunuz.
Evet.
<laughs> Yani bir erişte bile davet menüsüne uygunsa yani bu çorba nasıl değil onu anlamış değilim.
Şöyle bir şey.
Belki geleneksel olduğu için hani sizi bir tık şey yapmış olabilir.
Evet.
Sen niye erişteye taktın o kadar, ben onu anlamadım.
Yok yok <laughs> erişte.
Hani erişleri neyle zorlanıyorlar onu anlamadım.
<laughs> Hayır hayır. Erişte hani uzun...
Bakın sizi yormuyor, çok hafif.
Kadir Bey şimdi şöyle, erişteyi mesela kendin direkt yaptığınız zaman, açtığınız zaman zaten kurusu gibi olmuyor.
Yormayan çorba.
O biraz daha hamur hani haşlıyorsun ya.
Ama boyutunu kısa keseceksin canım. Makarna gibi kesmeyeceksin ki onu.
Ama kesmeyen de var işte. Ben çok izledim yani.
Kesmeyen de beceremiyor zaten, ona da hamarat demiyoruz.
He, onu demek, ben de demek istiyorum ki bunu ben becermişim diyorum yani.
Hayır, sen lahanalar uzamıyor diye mi seviniyorsun, onu anlamadım.
Anlatabiliyor muyum? Hayır, lahana değil. Bak biz sonuçta bunu uzun uzun kestik ve ben kaç parçaya böldüm yani. Hani acısını alabilmek için daha çok yeşil suyu...
Hayır, erişteyle bağdaştırıyorsun ya sürekli, ondan bahsediyorum.
Hayır.
Bu zaten uzayacak bir çorba değil ki.
Neden biliyor musunuz? Hani davet menüsüne uygun bir menü değil denildi ya, ben de o yüzden diyorum.
Ama davet menüsüne uygun mu değil mi diye tartışırken hani uzayıp uzamaması değil bence zaten. Hani kriter o değil.
Bence o da insanı çok etkiliyor. Yani rahat yemek var. Yani bu herkesi çok etkiler. Her şeyi koyamazsınız ki siz.
Şimdi Nurdan Hanım yemeğin dolu ve ağır oluşundan bahsediyor. Ana yemek gibi diyor.
Hı hı.
Çorba olarak gitmez.
Daha çok
Şeyma Hanım'ın da bir yorumu var. Tanımadıklara bu çorba yapılmaz diyor.
geleneklere bağlı olduğunuz için hani bu yemeği yapmayı tercih etmeniz o tabii ki takdire şayan bir durum.
Evet.
Olması gereken bu. Ama baktığımız zaman hani pratiğe baktığımız zaman davet menüsündeki bir çorba değil. O bakımdan söylüyorum size.
Yani bir Erzurumlu olarak.
Bizim orada mesela bu kıvamda pancar derler.
Hı, biz de pancar diyoruz.
Pancar yemeği. Evet.
Evet.
Ha, bu bir pancar yemeği. Hani ben buna çorba diyemem. Hani katılığından dolayı. Ama tabii ki yöresel çok fazla bilmediğim için hani yöresel olarak bu şekilde geldiyse onu bilemem. Ama benim damağıma ekşi geldi.
Peki sen pancar yemeğini normalde böyle hani evine ilk defa gelen insanlara hemen pişiriyor musun?
Anladım.
Şöyle bir şey, mesela kara pancar var. Kara pancar çok yöresel bir yemeğimiz. Çok güzel bir yemeğimiz. İnsanımıza mesela Erzurumlu'ya yaparsın.
Ya Erzurumlu değil.
Mesela başka birisine, başka birisi, hayır o yapılmaz.
Hani dışarıdan tanımadığı misafir.
O yapılmaz. Sadece bir Erzurumlu geldi.
Niye yapmıyorsun mesela?
Efendim?
Yani yapmama sebebin ne?
Ya damak zevkine hitap etmez, acımsı tıraktır.
Bugün Songül bunu düşünmüş mü peki sence?
Bu tamamen hani lezzetinden ziyade kendisi sevmiş, beğenmiş. Yapmak istemesindeki neden de ben mesela ben de isterim kendi yöremin yemeğini yapmayı. Hani bu istek doğrultusunda yapmış. Hani bu, evet, bu bir davet çorbası olarak yapmamış.
Evet.
Çünkü bir davet çorbası değil.
Yani sen şimdi Songül'e hak verdin mi, vermedin mi?
Göreceğiz.
Şimdi şöyle bir şey.
Çorbayı beğendin mi, beğenmedin mi? Ben tam orayı anlayamadım.
Çorbayı, bakın çorbayı şöyle söyleyeyim, benim damak zevkime hitap etmiyor.
Evet, anlayamadık.
Benim açımdan baktığım zaman bu çorba, hani ben bu çorbayı ekşi buldum. Benim damak zevkime hitap etmiyor.
Peki kıvamı nasıl olmuş?
Kıvamı da diyorum ki pancar kıvamında olmuş.
Yemek kıvamında olmuştu.
Benim yani pancar kıvamında olmuş, evet, yemek kıvamında olmuş.
Songül'cüğüm eline koluna sağlık. Şimdi kıvam olarak yoğun bir çorba.
Afiyet olsun. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.